Sizlerle birlikte e, kendi yaptığım parkuru oynayacağım. Evet, kendi yaptığım parkuru yapam aslında olmayabilirdi. Ay, karnım ağrıyor ya. Arkadaşlar bir dakika, acil bir şey işim çıktı. Evet arkadaşlar, geldim. Ay neyse. Şimdi parkurumuzu başlayalım. Hop. Evet. Kuralları söylüyorum. Game Mode bir, Game Mode, Game Mode kullanmak yasak. Abone olup olmamak, abone olmamak yasak. Like atmamak yasak. Bu ilk haritam yazmış kardeşimiz. Yasak. Ay pardon, yok. Yasak gerek gerekmediği zaman blok kırmak yasak. Sıkıntı çıkabilir. Sıkıntı çıkabilir. Tamam. Ee, bu arada e, bunu ben Game Mode birden aldım. Acıkırım diye. Abicim ben niye yapamıyorum? Ben neden bir parkurunu okuyayım? Ya bak zıplamaya basıyorum arkadaşlar, hile var ya. Aslında o kuralları da ben yazdım. Neden kardeşimiz dediyse. Oy düşüyordum. Abi şu slime'lı yerler zor sonrası. Checkpoint alacağım ben yine de. Yani Zili. Orada bug vardı. Ben tekrardan şuraya çıkmaya çalışıyorum. Ve şu bloğu da alıyorum. Alamıyorum. Şu anda haritayı bozdum ben. Gibi. İki tane de şurada yaptım. Tamam, abi ben nasıl çıkacağım ya? Abi ya. Abi yok böyle bir şey kardeşim. Ya pardon, niye kardeşim diyorum ben yine ya. Sinirlen. Abi ama sinirlendiriyor ya. Bak şimdi. Bak bak. Bak.
Hiç görünmemiş bir şey. Abi yok bu. Ya bana ne arkadaşlar. Yani ben oraya çıktım. Değdim de ama olmuyor. Bir blok. Bir blok şey var. Ve oraya geçemiyorum. O yüzden ben de blok koyayım. Şöyle. Yolakları hiç geçmek istemiyorum. Önüne geçtim. Bir dakika lan, yanlış koydum. Evet arkadaşlar. Baba. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Boklu var. Hile var. Yine hile var. Bug var abi ya bu yaptığım haritada. Şimdi ben şunu koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Atlıyorum. Başardım. Tek de yapamadım onu. Checkpoint de al almamış şurada. Şaka şaka olma. O şey olursa düşersem. Düşersem evet daha diyorken düşersem gider, giderim alırım bloklarımı. Giderim oraya. Neden? Çünkü oraya checkpoint aldım. Checkpoint'imi ben de böyle alıyorum. Şu ikinci değdireyim o zaman. Ve tam da burnunun ortasından devam ediyorum. Bu böyle burada kalsın mesela. Bu benim checkpoint'im. Ama bir dakika, ben orada neden zıpladım? Arkadaşlar ne yaptım gördünüz mü? Oradan diğer tarafa atlayayım diye deneyeyim dedim. Vallahi geçtim lan. Ama orada bir ama orada paniklediğim için şey oldu ya. Oo. Oha yaptı. Şurayı çek. Şuraya checkpoint'imi alıyorum. Evet oraya checkpoint'imi almıştım. Herkes görmüştü de. Ne yapayım, bu oyunda checkpoint almak yok. Ben yanlış mı gelmişim? Ha yok, tam da oraya evet.
Kır şurayı. Şunu. Ve onu kır. Hop. O tutunuyormuş gibi hissediyorum da pek emin değilim. Of, yapıyorum. Baba yapıyor, baba yapıyor. Baba pro değil. Baba noob, baba noob. Ben noobum. Ben oradan nasıl düştüm bu arada? Orada nasıl düştüm? Ne bileyim nasıl düştüm be ben de. Bilmiyorum. Şu anda arkadaşlar görüyorsunuz sanki bug var. Sanki bunu orayı yanlış yapmışım gibi geliyor da bana. Ne oluyor lan havaya da? Dur ben uyuyacağım ya. Olmaz böyle. Çünkü yani yağmur yağıyor. Dikkatim. Benim neden canım gitti? Kim vurdu lan bana? Allah Allah. Şu an işler bir garipleşti de. Oyunda hayalet olacak. Ya da Herobrine olacak. Değil yani. <gasps> Abi tutundum. Ben fark etmemiştim tutunduğuma. Evet. Arkadaşlar haritayı yanlış yapmamışım derken haritayı yanlış yapmamışım da ben kendi yaptığım haritayı geçemiyorum ya. Yani bir insan, yani bir de başka birisi yapsa oha. Yani artık. Şöyle yandan. Abi ne var orada? Neden geçemiyorum? Az önce geçtim ben. Ya reklam Allah belanı versin ya senin. Ya. Tövbe yarabbim tövbe bismillah. Bir deri bir kemik kalmış. Ya abi neden geçmiyor? Neden neden arkadaşlar hile var ya. Bug var orada. Yüzde yüz bence bug var bende. Bak bak tutunmuyor tutunmuyor ya. Son deneyişim. Son kez deneyeceğim. Bak ya benim gerizekalılığım mı yoksa burada bir şey mi var ya? Ama koyacağım sana. Niye bak küfür etmeye başlayacağım sonra. Ya abi neden öyle oluyor? Neden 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 neden? Tutunuyorum aşağıya iniyor hayvan.
Checkpoint'imi alıyorum ben buraya. Checkpoint alıyorum. Oh be, yaptım. Kart koydum yoluma. Engel çıktı yoluma. Diyarbakır yoluna. Ne söylüyorsam artık. Ben yanlış mı gidiyorum? Ha, yok oradan. Hı. Orada da bir şey yazıyor da unuttum yazdığını. Şaka şaka unutmadım. Ama size söylemeyeceğim. Sır olsun. Buraya checkpoint'imi alıyorum. Burada düşersem çok üzülürüm. Üzülürüm. <gasps> Aa, düşüyordum, düşüyordum, düşüyordum. <laughs> Neyse Allah'tan checkpoint'imi aldım. Şuraya. Tam da oraya. Oraya tatlım oraya. Ne ara çimene döndün lan sen? Bir kırayım. Bir kırayım dedim ki çimene döndü. Tam da şuraya. Şöyle bak. Ben başlıyorum. Şunu buradan. Ee, ben nasıl yapacağım şimdi? Tamam, şimdi oldu. Şimdi olması gerek. Neyse yaptım ben. Ya yine düştüm ya, Allah belanı versin ya sen. Abi ben nasıl parkur yapıyorum ya? Kötü yapıyorum. Ben kalmayacağım tabii. Evet. Şuradan böyle. Dur. Bir blok yanına demiştim. Bunu alalım. Oh be, toprakmış. Tam da buraya kadar yetti benim bloklarımda. Orada bir bug var. Yüzde yüz orada bug var. O yüzden orayı düzelteceğim kendim. Evet. Vallahi deliriyorum ya şu an. Ben size göstermiyorum da delirmiyorum. Deliriyorum ya.
Çık be, canım da hiç dolmuyor benim. Şimdi gitti. Gitti. Gitti kızım gitti. Eğer yine yapamazsa ve olması gerek. Ben, bak olmuyor. Ben orada zıplıyorum diye olamaz. Neden? Çünkü zıplamak normal. Hile var ya benim. Şunu, şunu yemin ediyorum söveceğim kendimi artık. Kendimi söveceğim. Videodan önce yapıyorum. Yaptım. Şimdi de yapamıyorum. Allah belanı versin ya. Yapacağım haritanın. Kafamı kırdım çocuğu. Hile yapacağım ben. Aldım. Burada ben bence bug var. Yarım saattir geçemiyorum orayı. Burayı ben. Buradan burayı geçemiyorum. O yüzden burayı şöyle yapacağım. Mekanizma çok yanlış çalıştırdım. Şöyle. Neyse. Tövbe yarabbim, niye olmuyor? Çaldı. Buradan hop böyle. Buradan şöyle olmuyor gördüğünüz gibi. Bakalım şimdi olacak mı? Hop. Hı, böyle daha iyiymiş. Ne kadar uzun ya. Heh, böylesi daha iyi, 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 iyi derken burası biraz yanlış olmuş.
Ya burada buraya atın. Sonda. Ben. Ben bak tamam oğlum. Bir dakika lan. Ben ölürüm ki. Öyle. Ben ölürüm lan öyle. Çok saçma, çok saçma.
شنو ماشي چه مدل چای زیتون چای نمیشه باخه چای سبت نه خنا بخور چای برکه چی بیه؟ من چی بینی نه نه
Ben buraya su koyacağım. Ne yapayım arkadaşlar yani. Öleceğim yoksa. Of. Of. Şu anda oram bir yerim ağrıyor da şu, şu kula oraları gibi ağrıyor ya. Yuh lan. Ne kadar canım azmış benim. Oha, nasıl yaptım ben orayı? Yani kendim bile şaşırdım. Buradan atlamayı mı acaba? Harbiden dur. Finalle geldim. Dur ya abi, olmaz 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 olmaz. Olmaz, ben bozmayayım, ben bozmayayım. Ben parkuru yapayım da. Orada lan bütün şey olmuş ya. Oradan da atlanıyormuş. Ben boşu boşuna yapıyorum.
رابا نكان حيجوز زيارة مريضة.
Aa. Hadi lan lobiye seni gidi ezik. Biz popüler. Siz benim dediğim şarkıya bakmayın o. O bir şarkı işte. Ben popüler olmadığım için onu söylüyorum. Ee, hiç kimse videolarıma like atmıyor. Neredeyse videolarım görünmüyor bile. Yani hiç kimse görmüyor arkadaşlar. Lütfen bu videoya like atın ve bana ve abone olun ve bana destek olun. Bunları yaparsanız siz beni çok ama çok ama çok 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 sevindirirsiniz. Sadece üç abonem var. Gelenleri ilk başlamaz başlamaz başladığı zaman beri yani seksen falan oluyor. Benimkisini hiç kimse izlemiyor ki arkadaşlar.
Yani hatta arkadaşım bile izlemiyor. Arkadaşım ya arkadaşım. Yani abim bile yani şey yaptı, abone oldu bana. Sadece bir tane ablam var. O abone oldu. Sonra annemin telefonundan ben abone oldum. Annem hiç anlamaz bana. Hı hı. Hoppa! Evet, bitirdim. Finale hoş geldiniz. Kapatalım da yüzünü. Yüzünü, gözünü, gözünü, böceğini, her şeyini kapatıyorum. Şöyle kendime noob bir parkur da yapayım. Aa, üst üste koydu. Bakın bir tanesi açılıyor, diğeri geliyor. Hop buradan buraya, hop buradan şuraya. Şuradan şuraya. Ee, işte geliyor.
Feride kız gel gel, sen çiçek geldi.
Neyse arkadaşlar, evet bitti videomuz.